Bir şey içer misiniz?
Sağ olun, gitmem lazım.
Anladım.
Canım benim. Canım.
Niye böyle oldu Kenan Bey?
İkimizin de hataları oldu. Tamir edemedik bir türlü.
Bilemiyorum. Belki şu ayrı kalacağınız süre fırsat olacak her ikiniz için de. Güzelce düşünüp sağlıklı bir karar vermenizi sağlayacak.
Belki de. Bunu Lamia'ya verin lütfen.
Ne bu?
Meleğin ihtiyaçları için.
Hı hı.
Hoşça kalın.
Güle güle Kenan Bey. İyi yolculuklar. Attar gidiyor kızım. Gelecek. Gel biz kuşlara bakalım. Gel.
Beni ne kadar üzdüğünün farkında mısın? Cemil. Oğlum bırakma kendini lütfen. Yalvarıyorum sana. Bak bir adım atmayı başardın. Yürümeyi de başaracaksın. Bunu istemen lazım. İstersen yaparsın. Bu çok belli oldu artık. Yeter ki iste. Yeter ki. Ne benim ne bir başkası için. Kendin için istemen lazım. Yakışmıyor sana böyle yenilmek. Yakışmıyor Cemil. Sen benim oğlumsun. Sen...
Arıyorum. Eve de gitmemiş hala. Allah Allah. Cebi saatlerdir kapalı. Olağan dışı bir şey oldu mu bugün? Ne bileyim ben. Kenan'la falan görüştü mü? Çok endişe ediyorum Namık. Bir haber alırsan mutlaka ara. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Cavidan Hanım'dan bir haber yok mu hala?
Maalesef. Namık'a da bir şey söylememiş. Kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Kafasını dinlemek istemiştir biraz. Olamaz mı?
Kenan'la yaşadıklarından sonra Cavidan çok değişti Sahip Bey. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Çok korkuyorum.
Hadi temizle şu makyajını. Yıka elini yüzünü de yemeğe oturalım ne olur, acıktım ben.
Çok yorgunum, adım atacak halim yok.
Söylemeyi unuttum. Kenan Bey Meleğin ihtiyaçları için bir çek bıraktı sana. Çekmeceye koydum içeride.
Almasaydın keşke.
Aa, olur mu canım? Vazifesini yapıyor adam. Şimdi almazsan başka türlü anlar olmaz.
Melek ne yaptı arkasından?
Mızmızlandı biraz, sustu. Çocuk. Anlamıyor ki daha küçük. Kızma ama dayanamadım ben. Giderken bir iki laf ettim Kenan Bey'e. Belki de bu ayrılık düşünüp taşınmanız için iyi olacaktır dedim. O da ses etmedi. Kesmedi bu adam umudunu senden. Bak emin oldum iyice.
Ben kesin kararımı verdim abla. Kenan da sorusunu bir daha tekrar etmeyeceğini söylemişti zaten. Tamamen bitti artık. O anladı. Sen de anla. Ne olur yorma beni.
Ah, makbuledir yine.
<laughs> Öyle mi?
Ah, iyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar. İyi akşamlar.
Lamia ne yapıyor?
İyi, ne yapsın? İçeride.
Aa.
Pestili çıkmış vallahi. Görün işte, geldiğinden beri böyle.
Kalk bakalım tembel, gidiyoruz. Siz de hazırlanın hemen. Meleği de alıp yemeğe çıkıyoruz.
Nereden çıktı şimdi yemek? Benim adım atacak halim yok.
Bugün çok özel bir gün Lamia. Hadi kalk. Güzel bir yemekte kutlayalım.
Siz bu ev işini fazla büyüttünüz. Kutlanacak bir tarafı yok. Gerçekten ben üzüldüm bile.
Biz evini mi kutlayacağız dedik sana. Niye hemen üstüne alınıyorsun?
Senin evini değil, bizim evlilik kararımızı kutlayacağız.
Ne?
Aa, aa,
Biraz önce Umut bana evlenme teklif etti. Ben de seve seve kabul ettim.
Ya ne diyorsunuz? Çok sevindim.
Ben de.
ay.
Tebrikler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten kutlanmaya değer bir şey. Çok ama çok sevindim.
Namık'ı bir daha arasam mı acaba?
Siz bilirsiniz.
Neyse biraz geçsin bakalım. Onu da sık boğaz etmeyeyim.
İstanbul'daki haline döndü yine.
Televizyonda bizim kanalları izlemesine izin vermeyin. Gazetede getirmesinler, söyleyin.
Bizim gazeteleri de aldırmıyorum zaten. Ama internete girip ne var ne yok okuyor. Ona da engel olamam ki artık. Doktorlar ne kadar umutluydu halbuki. Her şey tahmin ettiğimizden de iyi gidiyor diyorlardı. Şu Lamia'nın evlilik işi çıkmasaydı. Ya da daha geç olsaydı ne bileyim.
Merhaba.
Aa, Cavidan!
Aa!
<laughs> Nasıl sürpriz ama?
Öğleden beri seni arıyorum. Sormadığım kimse kalmadı.
Hoş geldiniz.
Yüreğime indiriyordun. Aşk olsun.
Var mı öyle yerinizi söylemeden ortadan kaybolmak?
Sahi siz nasıl buldunuz bizi?
Buldum işte.
Hay Allah, çok şaşırdım. Gerçekten büyük sürpriz oldu.
Lamia Kenan'ın evlenme teklifini geri çevirince Cemil'e müjdeyi ben vereyim dedim.
Cemil oğlum bak kim? Cemil? Oğlum?
Ah!